Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle gördüğünüz gibi CraftRise'da uzun bir aradan sonra Arena P P oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere anlatacağım bazı konular var. Birincisi, neden bayağı bir süredir video atmıyorum. İkincisi ise beş yüz abone olduk. O konu hakkında konuşacağım. Pek paylaşacak mıyım ve benzeri. Şu adamı keselim. İkinci adamda ben konuyu anlaşmaya yavaştan baş... konuyu anlatmaya yavaştan başlarım. Uzun süredir de video çekmiyorum. Bazen ağzım şey oluyor öyle. Kusura bakmayın. Hemen şu adamı şurada uçuralım, öldürelim. Evet arkadaşlar, ilk adamımızı öldürdük. Evet, dediğim gibi uzun bir süredir oyuna girmiyorum. CraftRise'e girmiyorum hatta. Ee, bu sürede ne yaptım size direkt onu <laughs> anlatayım derken CraftRise'ın kitlesi hiç değişmemiş. Hala şuraya çıkan adamlar duruyor. Neyse, neden uzun bir süredir yoktum ondan bahsedeyim. Başka bir oyuna sardım. Mount and Blade, Türk yapımı bir oyun. Bannerlord oynadım, Warband oynadım. Öyle o sardığı için onu oynadım. Şu adamı da kestik. Onun dışında da Minecraft bir süre sonra sıkıyor yani. Oyun sıkmaya başlıyor.
Gerçekten.
Ben de bir, bir süre oyun değiştireyim dedim. Şimdi de geri döndüm. İnşallah <laughs> videolarımı izlersiniz. Hala izlemeye devam edersiniz. İlla ki kanalın aktifliği düşmüştür. Ama yapacak bir şey yok. Toparlamaya çalışacağız. Onun dışında CraftRise'da bir sürü şey değişmiş. Dans özelliği gelmiş. Tabii ben ayarlardan <laughs> kapattım saçma sapan diye. Ee, onun dışında ne gelmiş? Hitler değişmiş. Sonra Arena P P'nin bug'ları düzeltilmiş. Yani CraftRise daha güzel olmuş. Bu da bizim için daha iyi olur. Daha rahat oynarız. Onun dışında ben haftada bir video atmaya çalışacağım sizlere izleyin diye. Belki daha sık da atabilirim. Siz bildirimleri açık tutun. Ne zaman video gelirse o zaman izlersiniz. Bu arada karşıya iyi bir oyuncu geldi. Hatırlıyorum. Bakalım eskisi kadar iyi <laughs> oynuyor muyum? Kendimi de test etmiş olurum. Evet arkadaşlar, az önceki adamı öldük. Birazcık ben de, e, formumdan düştüğümü anlamış oldum. Yavaş yavaş toparlarız. O arada adam da beni ısındırdı. Daha iyi <laughs> oynamaya başladım. Hiç ısınmadan girmiştim videoya. Ben konuyu anlatmaya devam edeyim. beş yüz abone olduk. Şu an kullandığım pekte beş yüz abone özel pekim.
Şu an kullan
Kullandığım pekte gördüğünüz gibi beş yüz abone özel pekim. beş yüz abone de olduk. Bunu da bugün sizlerle paylaşacağım. Açıklama kısmına koyarım. Evet, bu adam salıyor. Teşekkür ederiz.
Her şey saldı. Her şeyi atıyor. Ben de sizlere pack'ten bahsedeyim. Bu pack e, birkaç tane pack'in karışımı. Yani bazı pack'lerden beğendiğim özelliklerini aldım ve bir pack içinde topladım. Buna da MixPack beş yüz abone MixPack dedim. Onun dışında bayağıdır video çekmiyorum. Dönmem şerefine bir like atarsınız artık. Çok build E S G girdik. Ben de Iron gireyim dedim. E gençler nasılsınız? Bayağıdır konuşmuyoruz. Yorumlarınızı okuyorum. Hepsine cevap veriyorum. Sorularınız varsa veya merak ettiğiniz şeyler olsa söyleyebilirsiniz. Bu arada adamdaki lag'dan dolayı vuruyorum adama, olta gitmiyor yani. Olta vuruyorum <laughs> ne diyorum ya? Adama oltaya vuruyorum. Yok. Oltaya adama vuruyorum, adam uçmuyor. Çok garip bir şey oluyor lag'dan dolayı. Adamda da iki yüz ping var, bayağı yüksek yani. Neyse şunu şurada kes. Önerileri yapabilirsiniz. Gerçekten ne çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, Mehmet Reis'i de şöyle kesiyoruz. Mehmet Reis kaçma. Kaçınca kazanacak mısın ha? Kazanacak mısın kaçınca? Hop. Hadi bir Katniss. Yek. Öl artık. Evet, Mehmet Reis'i de güzel bir şekilde kestik. Son duellomuzu da atıp videoyu bitireceğim. Bende de hafif bir lag var. Bu arada dediğim gibi video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Oğlum ne yapıyorsun? Her yere blok koyuyorsun. Bu senin ecelin olacak. Bak oldu. <laughs> Şöyle adamı şurada yaktık ve kestim. Evet arkadaşlar, <laughs> videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Haftada bir video atmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Bay bay.